Tarım Kredi Kooperatifi marketlerinde iki Aralık on beş Aralık tarihleri arasında neler var videomuzu izlemeye geçmeden önce videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak destekte bulunabilirsiniz. İyi seyirler. bir litre Anadolu Riviera zeytinyağı yüz altmış beş lira. bir kilogram Anadolu Osmancık pirinci otuz yedi lira doksan kuruş. iki buçuk kilogramlık Tarım Kredi pilavlık bulgur elli dört lira doksan kuruş. bir kilogram Tarım Kredi yeşil mercimek otuz dokuz lira doksan kuruş. altı yüz yetmiş gram Tarım Kredi bezelye konservesi yirmi iki lira elli kuruş. beş yüz elli gram Tarım Kredi garnitür konservesi yirmi lira doksan beş kuruş. altı yüz elli gram Tarım Kredi biberiye turşusu otuz iki lira doksan kuruş. altı yüz elli gram Tarım Kredi karışık turşu yirmi bir lira elli kuruş. Tarım Kredi ayçiçek yağlı ton balığı elli sekiz lira doksan kuruş. dokuz yüz gram tam yağlı beyaz peynir yüz dokuz lira doksan kuruş. Olgunlaştırılmış dokuz yüz gram tam yağlı beyaz peynir yüz doksan dokuz lira elli kuruş. Tarım Kredi üç yüz elli gram tam yağlı eski kaşar peyniri seksen dokuz lira doksan kuruş. Karsüt bir kilogram yarım yağlı tost peyniri yüz elli dokuz lira doksan kuruş. bir kilogram sütaş tereyağı iki yüz kırk dokuz lira doksan kuruş. Tam yağlı bin beş yüz mililitre ayran yirmi beş lira elli kuruş. bin beş yüz gram doğal tam yağlı yoğurt kırk iki lira elli kuruş. üç kilogram içim kaymaksız yarım yağlı yoğurt yetmiş dokuz lira doksan kuruş. bir litre Tarım Kredi yarım yağlı süt on dokuz lira elli kuruş. bir litre Tarım Kredi süt yirmi bir lira doksan kuruş. sekiz yüz gram Ülker Bebe bisküvi elli dört lira doksan kuruş. bir kilogram Tarım Kredi donuk dana eti beş yüz kırk dokuz lira doksan kuruş. dört yüz gram Tarım Kredi kasap sucuk dana eti yüz otuz üç lira doksan kuruş. iki yüz elli gram Tarım Kredi soyulmuş sosis altmış dört lira doksan kuruş. yedi yüz elli gram ayak paça çorbası yetmiş üç lira doksan kuruş. beş yüz gram kuzey balık somon steak yüz dokuz lira doksan kuruş. altı yüz gram donuk levrek yüz elli iki lira doksan kuruş. dört yüz gram Tarım Kredi bohça mantı yirmi beş lira doksan kuruş. iki yüz gram Tarım Kredi Türk kahvesi kırk dört lira elli kuruş.
üç kilogram Tarım Kredi Altın Filiz siyah çay iki yüz yetmiş dokuz lira doksan kuruş. beş yüz gram Çaykur Tiryaki siyah çay altmış sekiz lira doksan kuruş. beş yüz gram Çaykur Rize Turist siyah çay altmış dokuz lira. yüz elli gram Dola Atom çay çeşitleri yirmi dokuz lira doksan kuruş. dört adet yüz elli gram Elit banyo sabunu otuz dört lira doksan kuruş. Karos konsantre çamaşır yumuşatıcısı otuz iki lira doksan kuruş. sekiz kilogram toz çamaşır deterjanı yüz yirmi beş lira doksan kuruş. Sıvı bakım deterjanı yetmiş dört lira doksan kuruş. dört kilogram Elit Ultra çamaşır suyu yetmiş dört lira doksan kuruş. Limes meyve suyu çeşitleri altı lira elli kuruş. üç yüz elli gram Tarım Kredi Erzincan Tulum peyniri doksan dokuz lira elli kuruş. yedi yüz gram Tarım Kredi kakaolu fındık kreması elli dokuz lira doksan kuruş. üç yüz gram Tarım Kredi tahin otuz dokuz lira doksan kuruş. sekiz yüz gram üzüm pekmezi kırk lira. beş yüz gram Tarım Kredi salamura siyah zeytin kırk dokuz lira doksan kuruş. iki yüz elli mililitre Arko krem çeşitleri elli iki lira doksan kuruş. Beşli Derbi banyo yirmi dokuz lira doksan kuruş. Beşli Derbi Lady otuz altı lira doksan kuruş. Beşli Derbi Tek yirmi altı lira doksan kuruş. İki katlı Elit dev rulo havlu yirmi beş lira doksan kuruş. Duru şampuan ve saç kremi kırk iki lira doksan kuruş. Avşar aromalı maden suyu yirmi sekiz lira doksan kuruş. Ülker çikolatalı gofret dörtlü paket on altı lira doksan kuruş. Sütlü çikolatalı bar gofret yedi lira doksan kuruş. Ülker Hanımeller kurabiye çeşitleri on altı lira doksan kuruş. Torku bisküvi çeşitleri beş lira. Fiskobirlik Fiskat susamlı krokan on yedi lira doksan kuruş. Yulaflı kremalı bisküvi yirmi dokuz lira doksan kuruş. Patos mısır cipsi on beş lira doksan kuruş. Fiskat yer fıstıklı bar on altı lira doksan kuruş.